Sevgili seyirciler, yüz germe ameliyatlarını konuşacağız. Konuğumuz Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesinden geliyor kendisi. Aynı zamanda Acıbadem Bakırköy Hastanesi Estetik, Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Halil İbrahimcanter. Hoş geldiniz Sayın Canter.
Teşekkür ederim.
Yüz germe ameliyatlarını hastalarınıza tavsiye ederken genellikle yaş grubu olarak hangi yaş grubuna kayıyor? Evet, ihtiyaca göre diyeceksiniz ama genellikle 30'lu yaşlarda yüz germe yaptığınız oldu mesela.
30'lu yaşlarda çok gerekmiyor. Çünkü hastalara yüz germe ameliyatı aslında yüz germek de çok doğru bir tabir değil. Yüz asma ameliyatı diyoruz. Çünkü yaşlanan yüz yer çekiminin de etkisiyle aşağıya doğru bazı dokular yer değiştiriyor. Ve doğru olan bunları yana doğru germek değil, yukarı doğru eski yerlerine almak şeklinde oluyor. Yaşlanmak bir süreç. Aslında hepimiz 20'li yaşlardan itibaren yaşlanmaya başlıyoruz. Erken yaşlarda basitçe bir botoks yaptırarak, dolgu koyarak düzeltebileceğiniz değişiklikleri ileri yaşlarda mutlaka bir yüz germe ameliyatıyla ya da yüz asma ameliyatıyla tamamlamanız gerekiyor.
Yani bana dolgu yapın, botoksu idare edeyim diyen hastalarınıza eğer germe gerekiyorsa genellikle hangi hüsran yaşanıyor ve hangi hayal kırıklığı yaşanıyor?
O durumdaki hastalara belli bir düzelme sağlasalar da istedikleri sonucu bu küçük girişimlerle sağlayamayacakları mutlaka büyük bir ameliyatın da bunlarla kombine edilmesi gerektiğinin bilgisini veriyoruz.
Israr etse.
Israrla sadece bir girişim derlerse uyguluyorsunuz. Belli bir düzelme sağlıyorlar. Ama nihai sonucun onların istediği gibi olması için majör ameliyatı yapmakta fayda var.
Nereye geliyorsunuz yüzde? Hangi bölgeleri geliyorsunuz?
Bunlar da çok farklı. Yüz germe ameliyatı tek bir çeşit ameliyat değil. Herkese de aynı işlemi yapmıyorsunuz. Hastaların yaşlanma sürecindeki oluşan değişikliklere göre farklı farklı ameliyat teknikleri var. Bunların iyileşme süreleri ve ameliyat süreleri de farklı olduğu için hastalara farklı seçenekler sunup
Mesela genellikle ağız kenarındaki çizgiler çok sarkıyor, çok derinleşiyor. Oraya mutlaka bir müdahale gerekiyor.
aslında yaşlanan bir yüzde bazı tipik değişiklikler oluyor. Elmacık kemiklerinin üzerindeki yağ pakeleri aşağıya doğru iniyor. İşte burnun kenarında ağza doğru uzanan çizgiler genişliyor.
Hı hı.
Çene konturu dediğimiz çenenin çizgisi kayboluyor. Yüzdeki kırışıklıklar artıyor ama bunlarla beraber kemik yapılar da bir miktar eriyor. Yağ dokusunda hacim kaybı oluyor ve böyle pek çok değişikliğin bir arada olduğu karmaşık bir süreç. Yüz germe ameliyatları daha çok yanaklar, Boyun ve alın germe ile beraber kullanılırsa boynun kontürünün, şeklinin düzeltilmesi, elmacık kemiklerinin üzerindeki kaybolan hacmin sağlanması ve burun kenarlarındaki aşağıya dudaklara doğru uzanan çizgilerin düzeltilmesi için çok etkili bir yöntem. Ancak yüz germe ameliyatı göz kapağındaki bir kırışıklığı düzeltmez ya da dudak çevresi.
Onu başka bir müdahaleyle düzeltiyorsunuz değil mi?
Evet, onun için göz çevresi estetiği dediğimiz blefaroplasti ameliyatlarını uygulamanız gerek. Ya da yüz germe ameliyatı ile ciltteki yaşlanmayla beraber oluşan lekelenmeleri ya da cildin daha yaşlanan süreçteki doğal görünümünü kaybetmesini düzeltemezsiniz. Bunlar için mutlaka cilt soyma ameliyatları, bu lazer olabilir, kimyasal peeling olabilir. Bu tip teknikleri yüz germe ameliyatına kombine ederek genç görünümü birkaç ameliyatla sağlamak mümkün. Yüz germe yapmadığınızda sonuçların çok kötü olduğu ya da istenilen sonuca ulaşamadığınız ve mutlaka yapılması gereken bir ameliyat ama gençleşmek için tek başına da yeterli olmayan bir ameliyat.
Sadece iple askı yapılan yöntemler var. Çok kısa süre içinde sonuç alınıyor.
Sonuçlar çok kalıcı olmuyor. Ben kendim tercih etmiyorum.
Kalıcı değil.
Hiçbir hastama da yapmıyorum. Yapan meslektaşlarımı da eleştirmiyorum. Bunlar hastanın ve yapan cerrahının tercihidir. Ama ben kendim çok uyguladığım bir teknik değil.
Dikişleri nereye gizliyorsunuz?
Plastik cerrahide aslında estetik dikiş attınız mı iz kalacak mı endişesi hep bütün hastalarımızda vardır. Aslında bizler de iz bırakıyoruz. Genellikle dikişleri saçlı derinin içerisine saklıyoruz. Kulağın hemen önünde vücudun yüz çizgilerinin arasına saklıyoruz. Kulak arkasına saklamaya çalışıyoruz ve kişilerin yüzüne bakıldığı zaman o çizgiler çok fazla görünmüyor. İyileşip tamamen ortadan kalkıyormuş gibi bir izlenim yaratıyorsunuz. İz bırakıyoruz ancak bütün izlerimizi saklıyoruz.
Bu yüz gerdirme yöntemlerini uygularken tabii vücut, yani yüzü müdahale ederken çok güzel sonuçlar var ama bazen bakıyorsunuz hanımlar sanki hep aynı makineden çıkmış, aynı cerrahın elinden çıkmış gibi bir görünüme kavuşuyorlar. O eski kendilerine has yüz görüntülerinden uzaklaşıp bir prototipe dönüşüyorlar. Sanki aynı annenin babanın çocuklarıymış gibi adeta. Bu teknikten mi kaynaklanıyor yoksa böyle bir işlemden geçerken böyle bir beklenti oluşmalı mı? Evet, benim yüzüm başkasına çok <laughs> benzeyecek. Aslında kendimden uzaklaşıyorum.
Aslında yüz germe ameliyatları modern anlamda 1970'lerde uygulanmaya başladı ve son belki 15-20 sene içerisinde farklı farklı ameliyat teknikleri tariflendi. Eskiden tek bir çeşit ameliyat vardı. Herkes aynısını tüm hastalarına yapıyordu. Şimdi cerrahın bilgisi ve yeteneği ölçüsünde ne kadar farklı ameliyatı yapabilirse hastalarına da o kadar farklı bir menü sunuyor ya da hastanın ihtiyaçlarına göre hastayı farklı bir ameliyata yönlendirebiliyor. Bu bakımdan kişiler yüz germe ameliyatı yaptırmadan evvel başvurdukları cerrahlarıyla Hangi seçeneklerin olduğunu, bunların ne kadar bir sürelik iyileşme döneminin olacağını ve sonuçta yüzlerinin hangi bölgelerinin öncelikli olarak düzelip nelerin de düzelmeyeceğini tartışırlarsa belki istedikleri sonuca daha doğru veya daha direkt bir şekilde ulaşabilirler.
Farklı teknikler farklı yüzlere uygulanabiliyor diyorsunuz ve aslında bu prototip görünüm herkesin kaderi değil en azından.
Evet. Evet.
Bunu söylemek mümkün. Peki ellerle ilgili bir gelişme var mı? Ellerde yaşlanmaya dönük deri sarkmaları, lekelenmeler var. Bir yandan bu ikisi beraber çoğu zaman ele alınıyor. Sonuçta boynu saklıyorsunuz, yüzü geriyorsunuz.
Evet, çünkü
Ellerse ele veriyor kişiyi.
modern dünyada kıyafet giydiğimizde karşımızdaki insanları yüzümüz ve ellerimizle aslında bir nevi karşılıyoruz ya da kendimizi ortaya koyuyoruz. Eller içinde ellerdeki cilt altı yağ dokusunun kaybı için dolgu maddeleri ya da yağ enjeksiyonları mümkün. Aynı şekilde ellerde yaşlılıkla beraber ortaya çıkan bazı lekelenmelerin de farklı işlemler uygulanarak kaybedilmesi ya da soldurulması gibi yöntemler var. Bunlar da arzu eden hastalarda uygulanabiliyor.
Sayın Canter, endoskopi cerrahinin tüm alanlarına girdi. Sizler de kullanıyorsunuz sonuçta. Kameraları kullanıyorsunuz, küçük kanallardan geçiyorsunuz. Yani yüz gerdirmede de kullandığınızı biliyorum ama hangi durumlarda tercih ediyorsunuz?
Hem orta yüz bölgesi dediğimiz bölgede hem de alın germe ameliyatlarında endoskopik yöntemler diye tariflenen ya da kapalı yöntem olarak tariflenen yöntemler kullanılabiliyor. Zaman zaman daha kısa bir insizyonla ameliyatı sonlandırmak için tercih edilebiliyor ya da ameliyatın tamamı kapalı yöntemle tamamlanabiliyor. Ancak burada bir şeyi vurgulamak gerekir. Her hasta mutlaka kapalı yöntemle tedavi edilebilir gibi bir yaklaşım çok doğru değil. Bütün konuşmam boyunca vurguladığım gibi her hasta her tekniğe uygun değil. O yüzden belli hasta gruplarında bahsettiğiniz endoskopik tekniklerde kullanılarak hastalara yardımcı olunabilir.
Sanki kesi çok daha az uygulanıyormuş gibi geliyor.
Evet, özellikle kesinin kısalması ya da iyileşme süresinin daha kısa olması bakımından endoskopik cerrahinin avantajları var.
Daha genç hastada tercih ettiğinizi söyleyebilir miyiz? Çünkü büyük cerrahiler, büyük kesiler herhalde daha yaşlanmış bir devrede uyguladığınız bir şey değil mi?
Tabii ki. Zaten hasta yaşlanıp sarkma miktarı arttıkça artık endoskopik cerrahinin sınırlarını aşmış, mutlaka konvansiyonel dediğimiz klasik tekniklerin uygulanması gereken hasta grubu oluyor. Daha gençlerde endoskopi daha başarılı oluyor.
Ve ağrı. Ameliyatlar sonrası ağrılar ne durumda?
Mutlaka ki ağrı oluyor. İyileşme dönemi bir süreç ve estetik ameliyatları ben kendi hastalarıma da vurgularım.
Belki hastalarımız işin estetik kısmını duyuyorlar ama ameliyat kısmından hep uzak kalıyorlar. Cebimizde sihirli bir değnek yok. Mutlaka ki ameliyat yapıyorsanız bir iyileşme süreci olacak. Bunun içerisinde ne kadar engellemeye çalışsanız da ağrılı bir dönem olduğu gibi şişliklerin inmesi, morlukların kaybolması ve yara izlerinin yavaşça ortadan kaybolması için birkaç aylık bir süreç gerekebiliyor. Yüz germe ameliyatları da bu perspektifte değerlendirilmesi gerek.
O bir ameliyat sonuçta diyorsunuz.
Evet.
Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Acıbadem Bakırköy Hastanesi Estetik Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Halil İbrahimcanter, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Bize ulaşmak isterseniz elektronik posta adresimiz yaşamasevinci@cnnturk.com.tr. Yaşam sevinçtir. Sevincinizi hiç yitirmemeniz dileğiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.